Abi yeni nesil çocukları tanıyamıyoruz. Bir şey gibi. Yani mesela karakteristik. Mesela şimdi eski hanımları tabii şey yapmayalım da eski adamlara bak. Mesela herkesin bir buruşukluğu var. O buruşukluktan tanıyoruz. Mesela Serdar buruş buruş bir adam. Fettah Can buruş buruş.
Evet.
Değil mi?
Ya evet değil. Yani tanı <laughs> tanıyoruz.
Ondan sonra, yani hakikaten herkesin kendine özgü bir çirkinliği var. Yani oradan tanıyoruz. O çirkinlikten tanıyoruz. Çünkü çirkinlikler karakteristik oluyor. Fakat bu Irmak mesela böyle bir yepyeni taptaze bir surat.
Taze.
Ben onu gördüğüm zaman tanıyamıyorum. Simge'yi zor tanıyorum.
Evet.
Yani ama onlar da o da şey karakteristik. Şimdi yeni mesela şeye programa aldığım yeni şarkıcıları falan hani bir daha görüyorum bir yerde falan küsüyorlar bana. Bir yerde ödül töreni falan.
Ben programa çıkmıştım ya, beni hatırlamıyor musun?
Ha niye tanı tanımadın mı falan lan tanımadım işte ne yapayım Allah Allah. Böyle mis gibi kurabiye gibi gelmişsin. Nereden tanıyayım? Yani vay be.
İgnore ediyor kafa direkt.
Evet kesinlikle.
Senin kafa.
Peki burada e, motivasyon neydi yani bu albümü yaparken? Çünkü biraz da cesaret işi bir albüm bu.
Annemin mailleri.
<laughs> Nasıl ya?
Bıktırdı beni her sabah.
Ne diyordu?
Bıktım bu popüler kültürden falan diye başlayan.
Evet.
Hani sen bu musun, şu musun, bu musun diye. En son annem, ya öncelikle anneme buradan teşekkür ediyorum. Gerçekten maillerini kesti, WhatsApp'a geçti. <laughs> Çok yani e, teşvik eden aslında artık bu hakkı gördüm kendimde. Yani işte yıllar olmuş, çok küçük yaşta başlamışım.
Evet.
Ve yani bir sürü ş- yani yüzlerce şarkı yapmışım.
Ama sende de bir aile var şekerim. Şimdi baba maşallah Sayım Akçıl, keman virtüözü ve filarmoni orkestrası şefi.
Evet. Evet. Evet.
Abla İdil Akçıl, e, piyanist ve piyano.
Piyano öğretmeni ablam. Annem radyoda klasik müzik programı yapıyor yirmi beş yıldır.
Ya.
Hayatı tren istasyonları kır.
Sen şimdi kötü çocuk değil misin sen? Bunların yanında, bunların klasik eğitimlerine göre.
Ve ya e, e, aslında evet, zaten konservatuvardan atılmam da e, öyle gelişti. on yaşında atıldım. altı yaşında girdiğim konservatuvara on yaşında atıldım.
Niye altı yaşında çocuğun on yaşında ne yapmış olabilir ki çocuk atıyorlar?
Ben atıldım. Yani sınav vermedim. Sınav vermemekten atıldım. Çünkü çok çalışmışım o yaz.
Ha.
İşte Beethoven Sonatin falan. Ondan sonra ben çalıyorum böyle. Böyle Kadıköy'de konservatuvar cam kapı da açık. Hocalar da kendi arasında kek tarifi veriyorlar. Ben de duyuyorum.
Ha.
Dinlemiyorlar beni. Nasıl hani fasulye bu çocuğu zaten geçireceğiz. Ben de kapatmışım, annem takdim yapıyor. Ben size falan çalmayacağım artık demişim.
Ana. Ana.
<laughs> Onlar da sınav bir şey olmaz zannettim, attılar sınav vermemekten. Oldu yani.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ne saçma bir şey ya.
Sa- yani bütün yaz çalıştım abi. Saygı istiyor insan biraz.
Ama evet ama bunları istediğin yaşların da çok acayip.
Ya işte evet. Sen diyor
Senin yaşını küçültmüş olabilirler mi? <laughs> Sen nasıl dokuz yaşında on yaşında sinirlenip böyle bırakıyorum ulan falan filan böyle bir şey.
yaptım ya, on iki yaşında da da var öyle hikayem. İkinci oldum diye çıkmadım sahneye falan.
Sonra sen Benoa'ya girdin.
Evet.
Orayı bitirdin mi?
Bitirdim.
Ana.
Sen ben mezunuyum.
Güzel.
Sen Beno'yu bitirdim. A- Aynı zamanda konservatuvar sonra gitara gittim falan. Sonra kompoz.
Onu da sıkılıp bırakmışsın.
Aynen. Sonra kompoz.
Hocalara mı kızıyorsun burada yoksa kendi kendine mi sıkıldın?
Ya ruhumla mücadele ediyordum yani. Hani ben birazcık daha bağımsız kendi müziğimi yapayım diye. Sonra s-
Peki bu hiperaktif olup çocukken iki yıl tedavi görmek ne?
Evet, iki yıldan fazla da olabilir. Ya beni <laughs> zapt etmeye çalışıyorlardı annem. En son dedi ki bunu bir bilene gösterelim. Öyle oldu doktor.
Ama bu hiperaktiflik de hala e, toplumun günlük dilinde yanlış anlaşılan bir şey. Mesela bir çocuk çok hop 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 zıplıyorsa ona herkes diyor ki bu hiperaktif. Yani aktif değil sadece, hiperaktif.
Hiperaktif. Aşırı.
Halbuki hiperaktivite çok e, problemli.
Doğru.
E, Allah kimseye vermesin, zor bir süreçtir. Hem aileler için hem çocuk için. Çok zor bir süreç.
Evet. Zor ama sonra işte müzikle ve yani böyle e, benim sahnede çalmaya başlamamla falan rahatladım biraz.
Tedaviye muhtaç. Hmm.
Ama şeyi bitirdim. Sonra konservatuvara tekrar girdim üniversitede ama devam bitirmedim.
İyi yapmışsın. Şimdi e, bir başka klip izleyecek, izleyeceğiz. Çok sevmek e, yasaklanmalı.
Evet, bu YouTube trend oldu bu şarkı.
E,
Buradan e, YouTube diyemiyor muyum?
YouTube niye diyemiyoruz ya? Diyoruz ya bu ya bugün gelenlere ne oldu?
Ne bileyim öyle bir şey dedi sanki.
Bir ülke düzeyinde bir YouTube yasaklanması falan mı söz konusu? Herkes diyor ki YouTube diyebiliyor muyuz? Ulan niye diyemeyelim YouTube?
Yok böyle yani ne bileyim YouTube hani diye internet.
Yani e, şey bu arada e, o tabii klibi izle, izletmeden önce sen şimdi her şeyin dibine kadar gidiyorsun.
Hmm.
Bu sporu bırakacak mı, duracak mısın? Yoksa şişecek misin böyle?
Ya çok şiştim bu ara biliyorum.
Evet.
Bir geri ve onu şey yapacağım. Yani senin programında Mustafa Sandal'ı izledim. Öyle olmamak için bırakıyorum.
Ya Mustafa da öyle yani siz spor manyağı.
Yani on beş yıl sonra hayır <laughs> hala aynı sorularla karşılaşmamak için.
Ya. <laughs> Mesela bu albümdeki fotoğraf çok güzel. Bunlar senin Instagram'ından.
Evet abi.
Ondan sonra güzel fotoğraf hakikaten. Ondan sonra şimdi burada yani bu hayat mı ya?
Teşekkürler.
Sürekli bu yani sürekli bu halde misin ya?
Bakayım. İşte <laughs> o biraz sıkıntılı aynen.
Yani yani bir de böyle hani bir yandan böyle spor salonunda çalışıp bir de siniri bozuk hani beş kişiyi birden dövecekmiş gibi bir halim var ya.
O ifadeyi o fotoğrafçı istiyor o sırada.
Öyle mi?
Tabii gaza getirmek için.
Burada peki bu bunu anlamıyorum. Şimdi siz bak bu vücut yapanların hepsi sen de dahil böyle bir teşhircilik. Şimdi şurada niye Allah aşkına şu ulen tişörtünün rengi pembe onu da açıyorsun. Niye? Niye aç? Ha şeyi göstereceğim bana.
Kapak yapmam diyor seni.
Ya bak.
<laughs> Bayağı vurdu.
<laughs> Bende olmayanları gösterecek böyle. Büklüm büklüm. Büklüm büklüm.
Hani büklüm büklüm.
Bak sürekli bak bir de şu. Bak ha işte bu bununla bu değil mi? Bak. Men's Fitness.
Evet.
Bütün kabahat o derginin orada. Önünü aç biraz.
Evet. Üçgen vücut. Sadece bar antrenmanıyla üst alt vücut geliştirme programı, libido dopingi besinler, kardiyomu ağırlık, bu, bu, okuyorum.
Nerede yazıyor bunlar ya? Ben vallahi böyle okuyunca çok garip.
iki bin on sekiz model Sinan Akçıl daha fit ve daha kaslı. Ne oluyor? Porno film reklamı mı lan bu?
Ben okumadım bu.
Bu ne ya?
Ben bunu okumadım ya.
Al işte burada yazıyor ya. Bak dur. Daha fit, daha kaslı. Bak.
Böyle okuyunca kötü oluyormuş abi ya.
Abi bu ne? Bak aynı poz. Bu da oradan herhalde. Bak burada da diyor ki kapak yapacağım seni, aç. Kaldır. Değil mi? Böyle bir şey. Ka- kas yapan on salata.
Ya hanımefendiyi de zor durumda bırakıyoruz çevirme yapan.
Kas. Nesloş'um hiç şey yapmaz.
<laughs> Kusura bakmayın.
Yani evet.
Hay böyle açmak zorunda kal- O biraz garip oldu.
Evet. Evet.
Özür dilerim efendim.
Nesloş Türkiye'nin en iyi, en iyi duymayanlar için e, tercümanı, yıllardır beraber çalışıyoruz.
Evet. Harika bir görev yapıyor. Sağ olsun.
Çok mutluyuz. Türkiye'nin en iyisi maşallah.
Alkışlıyorum.
Peki bunu şimdi bunu yapıyorsun, gösteriyorsun. Peki yarın öbür gün bunları indirip kaldırmazsan bu gidecek.
Gider.
E ama şimdi bize bunu gösterdin. Ben arayacağım bunu.
Ama ne yapayım? Ben o anda gösteriyorum. Her zaman göstereceğim diye bir şey söylemiyorum ki.
Hayır hayır yani bunu mesela ben şimdi diyelim ki ben kızım diyorum ki Sinan nerede onlar?
E onu diyemem o zaman dergiye bakacaksın. Yani <laughs> her zaman her zaman aynı şey oluyor. <laughs> Öyle bir şart yok.
<laughs> Mesela ben de rahat. Ben de hep aynı.
Aşağı doğru gidiyormuş ya sen de abi son zaman.
E ben her şey tabii.
<laughs>
Her şey. Ya yer çekimi abi, hepimiz ölüyoruz. Toprağa gideceğiz hepimiz. Toprağa gideceğimiz için sen bunları hep sizde bak şey var. Hep kaldırma var. Böyle kasları kaldır, elleri kaldır.
Evet. Biraz dışarıdan şey gözüküyor ama ya ne diyeyim abi? Sonuçta
Ne yapacaksın? Lazım.
ne ya yani Newton'un bile vücudu var resimlerde <laughs> görüyorum adam yer çekimini bulmuş yani.
Evet var. E, inecek tabii. Peki. Diyorsun ki sanatçı olmasaydım reklamcı veya kasap olurdum. Bu bir şey mi? Bir travmatik bir şey niye? <laughs> Ya bir alakalı bir şey de değil. <laughs> Diyorsun ki özellikle kasapları izlemeyi çok sev. Bak bir, var bir seri katil altında.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir şey çıkacak. Kasapları izle.
Vallahi küçükken çok seviyordum kasap izlemeyi. Böyle pirzolayı falan e, ayırıyordu ya. E, ama bir dizi izledim oradan sonra vazgeçtim. İnsanı bayağı <laughs> doğruya. Yani You diye bir dizi var. Buradan söyleyeyim.
Ne diye dizi?
You.
Ha you, onu methediyorlar hakikaten Netflix'ten.
Mete diyor da yani bayağı insanı doğuruyor falan. Ya çok seviyordum küçükken kasap izlemeyi.
Hmm.
Reklam da hani böyle durup dururken mesela bana bir reklam yarat desen yaratabiliyordum küçükken hani.
Hmm, hmm, hmm.
Yazıp çiziyordum öyle. O yüzden
Ama zaten reklamda oynadın değil mi? Beş yaşında mı?
küçükken de oynadım tabii.
Evet.
Son Ee, yani çok böyle Georgie diye bir makyöz vardı hatta. Makyör.
Evet, bilmez miyiz?
Hayatta mı bilmiyorum. Şu an hayatta onu çok seviyorum.
Hayatta. Hmm.
Ee, onunla böyle küçük dolaşıyorduk bütün markaların şeylerini. Bir, bir palyaçonun dürbününden düşüyordum. Koşturuyordum falan. Çekiyorlardı beni. Küçük reklam yıldızı olmuştum küçükken.
Ama sen ben seni tanıdığım zaman da çok yakışıklı bir adamdın. Hep çok yakışıklıydın. Yani ben seni tanıdığımda senin böyle saçların vardı.
Evet abi.
Evet.
Küçükken de öyleydi. Ee, şimdi ya
Ben seni küçükken tanımadım. Kimse yanlış anlamasın. Ben seni e, orkestralarda çalıyordun, klavye çalıyordun.
ilk hani bak evet aynen. Aynen öyle.
Harikulade klavye. Bütün kadınlar, bütün popçu kadınlar buna ölüyorlar.
A- a- altın çocuk falan diye.
Öyle bir yakışıklı ki, öyle bir çalıyor ki filan.
Öyleydi o. Ee, ondan sonra e, yavaş yavaş tabii ki artık Justin Bieber'dan Justin Timberlake'e doğru <laughs> geçiyor, geçiyoruz yani.
Güzel. Son halini gördün mü Justin Bieber'ın?
O Justin Timberlake olmuş.
Evet, evlerden uzak.
Bıyık.
Evlerde bıyıklı.
Bıyık. Mustaço.
Ay, şimdi ne oldu o bana ağır küfürler eden Justin Bieber'cılar vardı.
Evet var. Ben de severler.
Hala mı var? Bana küfür ediyorlardı.
Var bak. Niye?
Bana ne yakası açılmadık Justin Bieber'la dalga geçiyorum diye. Ne yakası açılmadık küfürler. O küçücük kızlarda bir küfürler yazıyorlardı Twitter'a. Ama onlar Justin Bieber'ı bıraktılar herhalde.
Yani sana yazanlar bırakmış olur.
Onların bir grubu vardı. B, B, Bieber, Bieber'lar.
Belieber.
Belieber, Belieber. Oha, neydi?
Çok e, güzel bir grup onlar. Yani e, tabii e, bıyık falan kesti ama onu da şimdi turneyle beraber gö- gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Ya o da çok bunalımlar geçiriyor tabii normal ya bir belgesel yapmış. Bence belgesel yapabilirsin sen de.
YouTube'daki belgeseli söylüyorsun.
Evet, Seasons çok güzel mesela. Bence sen de anlatabilirsin hayatını.
Evet. Nasıl, nasıl, nasıl bir şey?
Ya her şeyini doğal günlük hayatını çekip bütün bunalımlarını aslında o görüldüğü gibi olmadığını her şeyini anlatan bir e, güzel anlatmışlar yani.
Hmm. Hmm. Aslında çok uzak değilsin o hayattan sen.
Yok değilim evet.
Çocuk yaştan itibaren bütün bunlar başına geliyor.
Evet. Çok şey buluyorum zaten izlerken. Onun daha global versiyonu güzel.
Nasıl bir şey yani bu gö- göz önünde yaşamak, çocukluğunu da göz önünde yaşamak gibi bir şey. Sonra hep hayatında ee, böyle bir üstün çocuk, üstün zeka, üstün müzisyen, çok iyi besteci, çok iyi piyanist.
Ya an evet. Konser yap, işte fa- şeyler olsun, e, fanlar olsun falan filan.
Hmm. Hmm.
E, bir süre sonra bu albüm de bana o yüzden nefes verdi. Hani bir süre sonra şeyi istemiyorsun çünkü.
Hmm.
E, mükemmel olmak zorunda değilsin yani.
Hmm.
Hayatın her anlamında, her yerinde.
Hmm. Hmm.
Yani e, kalkıp hiç albümü tanıtacak şeyim mesela bir önceki albümü tanıtmadım hiç. Çünkü o şeyim yoktu artık. Şevkin gidebiliyor. Ama bu albüm mesela e, enstrümanımla ilgili bir albüm olduğu için seviyorum.
Hmm.
Bunu tanıtmayı mesela seviyorum ama hani mesela sana gelirken mutlu oluyorum da başka yerlere böyle hani çok böyle gidesim falan yok. Öyle bir dönemde değilim. Birazcık da e, her şeyi akışına bıraktığım bir dönem istiyor insan yani böyle çok herkesle iç içe olmadan.
Hmm. Hmm. Hmm.
E, anladıysan abi işte <laughs> anlatamadım galiba.
Hmm. Ya hayır, çok güzel anlattın.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben, ben dinliyorum bunu. Bir de tabii ki evet, hayır, e, e, öyle bir, bir yani ş- şöyle bir şey de var.
Benim gibisin, aynı anda iki üç şey düşünüyorsun. Hissediyorum bunu.
İnsanların arzu ettiği, dilediği şöhretin hem aileden dolayı hem çocuk yaştan itibaren içine doğmuş olmak bir süre sonra tabii ki yani bunun acaba bedelini ödemeyen bir çocuk var mıdır merak ediyorum.
Evet. Yok, zannetmiyorum.
Bütün çocuklar bunun bedelini ödüyorlar. Yani bir şekilde bir ne yapmak istiyor belki bilmiyorum çocuk ama bir e, bütün bu tantanalı e, göz önünde belki başkalarını imrendiren hayatın bir şeyini mi bir yerde durup bir yerde onun bir şeyini mi sağlamasını mı yapmak istiyor?
Aynen.
Onun tedavisini, e, rehabini, rehabilitasyonu mu görmek istiyor acaba? Bütün çocuklarda var seninki durumunda.
Tabii aslında küçükken mesela bakıyorum eski videolara, e, gösteri yapıyormuşuz. Bilet kesiyormuşum ben gelenlere işte e, T R T Caz Orkestrası rahmetli Süheyl abi, Süheyl Denizci, Erol Pekcanlar, e, e, Paco de Lucia'lar falan gelirlerdi eve.
Hı hı. Evet. Evet. Evet.
E, evet.
Paco de Lucia da eve gelmiş miydi?
Hat
Ama geldi iki kere Türkiye'si var onun.
İşte onlardan e, ikisinde annemlerle arkadaştı.
Evet. Hmm.
Hatta annem o zamanki evi e, rahat gitar çalamıyorum ben, buradan yol geçiyor dediği için satmıştı. Annem de öyle bir deli bir kadındır. Paco de Lucia yüzünden.
Annen de acayipmiş ha.
Evet. <laughs>
Onun mailinden korkulur o zaman hakikaten.
Korkulur.
Ha.
Görmen lazım yani.
Evet.
Ondan sonra e, o zaman bilet kes mesela hani Michael Jackson oluyormuşum. Şapkamı fırlatıyormuşum. Annem çığlık atıyormuş falan. Sonra ben bunu yaşadım yıllar sonra tabii konserlerimde.
Hmm.
E sonra da sanki öyle bir zehirmiş gibi geldi ki o. Hep böyle devam etmek istiyorsun hayatına. E bunu aldığın zaman da bir ay ara veriyorsun. Bir ay ara verince ilgi senden gidince bu sefer özlemeye başlıyorsun.
Hmm.
Çok garip bir çıkmaz aslında bu.
Hmm. Hmm.
Küçüklükten beri gelip de devam ettirmek zorunda oldun. Veya zorunda değil de aslında devam ettirmek istediğin ama zaman zaman kaçmak istediğin bir duygu aslında o kadar ilgi gibi bir şeyler.
Hmm. Peki bu e, ilişkilerinde bugüne kadar, son ilişkinle ilgili sormuyorum.
Hı hı, hı hı.
Ama genelde ilişkilerinde nasıl bir rahatsızlık yarattı? Yani göz önünde bu çocuk, sürekli sahnede olan bir çocuk, kendisinden çok şey beklenen bir çocuk ve bir ilişki kuruyor.
Evet,
Evlilik ya da sevgililik fark etmez. Ama evlilik ya da sevgililik ikisi de bir müessese, bir durum ve orada bir kadın var artık.
doğru. Evet.
O da senden bir şeyler bekliyor. Düzenli olarak vermen gereken bir şeyler var.
Evet. Evet.
Ne hissediyorsun bu konuda?
Yani zo- e, zor oluyor tabii aslında çok e, sana anaç yaklaştığı zaman her şey dört dörtlük oluyor ama eğer ilgi e, ç- hani çok fazla, mesela ben bir konserden çıktıktan sonra atıyorum bir e, yirmi otuz bin kişiye eğer çıkmışsam sahnede bir e, festivalde, sonra bazen yani on saat falan duvara bakmak <laughs> isteyebiliyorum hiç kimseyle konuşmadan ama o sırada aslında oraya bir ilgi vermen gerekiyor.
Hmm, hmm, hmm. Hmm. Hmm.
Yoksa egoya mı girdin sen oluyor hani sahne öncesi canım aşkımdı, şimdi indikten sonra e, onların tabii O zaman derin nefes alıp hayatındaki kişiye o zamanı vermen gerektiği zamanlar biraz e, zor olabiliyor bazen yani hani beklentiler ve verebileceklerin.
Ya. Ha. Ha. Ama tabii şunu biliyorsun değil mi? Yani bunu her erkeğin öyle ya da böyle öğrenmesi gerekiyor ki yani ister içten gelerek yap, ister içine, içinden gelmeden yap.
Tabii yani
Bir kadınla olan ilişkinde
illa sahneye çıkması gerekmiyor aynen.
e, evet yani mutlaka yapılması gerekenler var.
Başarılı bir toplantıdan sonra da aynı.
Bir ödevler manzumesi var. Onları yaparsan daha hayat tatlı olur. Yapmazsan hayat daha çekilmez bir hale alıyor.
Evet.
Çünkü kadınlar mutlaka e, yapmadıklarının intikamını alıyorlar.
Onu yıllar içinde öğreniyor. Evet.
Ya böyle bir erkeklerin böyle bir görevi var.
Doğru.
Yani görevler manzumesi istemeden elinin tersiyle ya da şu. Ve tabii ki e, biliyorsun hayatta yaşayabilmek insanları diğer insanları idare etme sanatı.
Doğru.
Ne olursan olsun yani istediğin başarıyı kaydet, kimse sana bu görevlerini bıraktırmayacak.
Doğru. Doğru. Doğru.
Birileri asistanlar filan senin yerine e, sevgilinle yemeğe çıkmayacak, e, onunla sevişmeyecek ve e, onu mutlu etmeyecek.
Doğru.
Dolayısıyla bütün bu görevler de sana ait olacak.
Tabii ki. Aynen.
Öf be ne zormuş ya. Beraber kaçalım mı bir yerlere? <laughs>
Ay, anlatırken sen de yoruldun değil mi? Ya işte deniyorsun yani. Ben bir e, evlilik de aynı şey. Evlilik de de çok büyük bir sorumluluk. Ee, yani benim dokuz ay süren bir evliliğim oldu mesela ve ondan sonra e, tekrar barıştığın zaman anlıyorsun ki aslında hani o kadar da korkulacak bir şey değilmiş aslında evlilik. Ama tabii bunu da yaşaman gerekiyor.
Hmm.
Bu da bir süreç ve tecrübe meselesiymiş yani.
Hmm. Evet, şimdi babacığım evet.
Neyse abi dağıt konuyu.
Şimdi bu albüm çok güzel ve geldik klibe. Klibi daha izlemedik. Eski kliplerden bir kolajımız mı var? Eski klipler varsa ben onlarla dalga geçerim. Çünkü çok iyi bir yerdeyiz lan.
Aynen aynen. <laughs> Olsun geç abi.
Ha?
Geçelim biraz hadi.
<laughs> Yani illa dalga geçmek zorunda değilim. Sadece S S güleriz zaten. Çünkü eski. Eskilere gülmek lazım.
Aynen adı üstünde.
Özlememek lazım. Görelim. <laughs> Ben, ya ben hiçbir şey söylemiyorum.
Abi en durma diye.
O kendisi gülüyor zaten klip seyredip.
En durmaz dediği ya durma keşke durmasın dediğim yerde durdum.
<laughs>
Şu çok kötüymüş ya.
Yani a, a, ya, e, iyi abi, o yıllarda tamam yürüdü.
Bu ne abi? Aynen.
Ne var ya? Ben neler yaptım? Ben kendi eski hiçbir şeyimi görmeye tahammül edemiyorum ve yani şey gibi, yani bir yüz kızartıcı bir şeymiş gibi fotoğraf, hani beni yatakta basmışlar filan gibi.
Hay, en kötüsü benim hani o zamanlar iyiymiş dediğim şey altı yıl önce <laughs> ona çok kötü.
Yani. <laughs>
iki bin on üç iki bin on dört ya,
Ama çok tatlı adam ya. Kendi kendine dalga geçiyor zaten. Yapılacak bir şey yok yani.
aynen.
O
Kol böreği tarifi gibi.
Devam. Bir şey söyleyeceğim. Yani gelmiş geçmiş en kötü saç modelin olabilir. Ya da ya da gelmiş geçmiş en iyi saç modelin olabilir.
Yok.
Ciddi söylüyorum.
En kötüsü.
Hayır, bence değil.
Şu an seninkine benziyor.
Hayır, benimki benimkisi gelmiş geçmiş dünyadaki en kötü saç. Ama benim bir nedenim var. Ben peruktur, şudur budur, onlar e, Amadeus için yaptığım bir şey. Ama çok manyakça bir şey yapılmış orada. Hem klip güzel hem de e, ışık.
Samsun Demir'in fikriydi o ya. Önce bana mesaj attı.
Evet.
Biri bana gelsin gibi bir, yani duygusal bir şarkı yazmışım.
Evet.
Düşün, e, bir ayıyla <laughs> pandanın aşkını anlatacağız dedi. Ben önce engelledim Samsun Demir'i.
Samsun abi de her zaman belki dinlememek lazım. Ama o kadar, o kadar tatlı bir adamdır ki yani bir, ama ondan da böyle bir şey çıkabilir.
Sonra çok çıktı.
Yani çok ciddi bir adam durup dururken ağzını açıp bir ayıyla pandanın aşkını anlatsana diyebilir yani hakikaten.
Fakat dedi abi önce dalga yani yapamayız falan filan abi kırk, elli milyon oldu klip.
Ha.
beş tane kötü yorum var yani o kadar.
Çok acayipmiş.
Millet çünkü güzel bir hikaye anlattı aslında hani.
Evet. İyisin bence orada. Yani sana söyleyeyim, en kötüsü olabilir ya da en iyisi olabilir.
Abi ben neyse.
Yani görelim. Vay be, bu iyiymiş ya.
Bu iyi, evet yarım kaldı, güzel laflar geliyordu. Yani dur bir şey söyle diyor. Birinde bu kadar sevmek yasak.
Ama zaten biz hemen YouTube'u işaret edelim. Bu bölümü izlemiş olan e, sevgili izleyenlerimiz hemen bu şarkıya...
Evet. Çok iyi gitti bu da on dört günde on milyon izlenme iyi bir rakam.
E, çok acayipmiş, evet.
Sağ olsunlar. Ee, güzel yani evet.
Evet. Çok sevmek yasaklanmalı yazacağız YouTube'a.
Yasaklanmalı.
Öyle takip edeceğiz hakikaten.
Senin kitle zaten çok YouTube. Çok, çok iyi bir şey.
Aa, evet, evet. Ee, da evet, YouTube'dan da ulusal yayından da izliyorlar. Çok iyi abi. Yani e, piyanist albümü be, bence iyi de düşünülmüş bir şey.
İyi abi.
Samsun'la beraber mi düşünüldü?
Evet yine Samsun abi sağ olsun. Ona ben e, şey genelde LeBron James diyorum. Her fikri üçlük oluyor son zamanlarda.
Maşallah.
Uzun yıllardır. Onunla güzel yürüyoruz. Yani piyanist e, projesinde beraber yaptık. E, ortak yapım yaptık. Ve e, evet yani nefes aldım yani. Hani mutluyum bir enstrümanımla.
Seni mutlu etmesi çok güzel.
Evet en başta o benim için çok değerli.